Merhaba sevgili çocuklar. Üçgenler on dört adlı videoda dik üçgen konusundan bahsedeceğim sizlere. E, dik üçgen konusunda Pisagor teoremini ve özel dik üçgenleri inceleyeceğiz. E, bu video biraz uzun süreceği için iki video halinde tamamladık bu konuyu. Bunu seyrettikten sonra dik üçgen iki adlı videoyu da, daha doğrusu üçgenler on beş adlı videoyu da seyretmeyi unutmayalım lütfen. Şimdi dik üçgende Pisagor bağıntısı bize e, ne diyordu? Biz bunu ortaokuldan beri görüyoruz aslında. Şimdi bir tekrar edelim. E, hipotenüs en uzun kenar olmak üzere e, B'nin karesi ile C'nin karesinin toplamı, yani dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşit olmalı diyor Pisagor bağıntısı. Şimdi biz e, kenarları tam sayı olan özel dik üçgenleri göreceğiz bu e, sayfada. En çok kullandığımız, şimdiye kadar da zaten gördüğümüz bir üçgen olan üç dört beş üçgeni var. Sonra beş on iki on üç üçgeni var. Sonra yedi yirmi dört yirmi beş üçgenimiz var. Bir de sekiz on beş on yedi üçgenimiz var. E, ve bu üçgenlerin kenarlarını herhangi bir sayıyla genişlettiğimizde oluşan üçgenler de e, bizim en çok kullandığımız özel dik üçgenler içine giriyor. Mesela üç dört beş üçgeninin tüm kenarlarını iki ile genişlettiğimizde altı sekiz on üçgenini, üç ile genişlettiğimizde dokuz on iki on beş üçgenini, dört ile genişlettiğimizde on iki on altı yirmi üçgenini, beş ile genişlettiğimizde de on beş yirmi yirmi beş üçgenini elde ediyoruz. Ee, en çok kullandıklarımızı yazdım size buraya. Bunun dışında da yine istediğiniz sayıyla genişleterek bunu çoğaltabilirsiniz. beş on iki on üç üçgeninin de iki ile genişletildiğinde on, yirmi dört ve yirmi altı kenarları gelecek elimize. Yine bunu da istediğiniz gibi genişletebilirsiniz. En çok genişletilen üç dört beş üçgeni. Bunun dışındaki beş on iki on üçün çok fazla geniş halini kullanmıyoruz. yedi yirmi dört yirmi beşin de aynı şekilde sekiz on beş on yedinin de kenarları istediğiniz şekilde genişletebilirsiniz ama bunun yanı sıra. Şimdi A B C üçgeni verilmiş bize. A B kenarına altı kök iki birim, B D kenarına altı birim ve D C kenarında sekiz birim olduğu söylenmiş. A C uzunluğu kaç birimdir diye sorulmuş. Oraya x diyelim. X soruluyor bize. Şimdi biz bu x'i bulabilmek için A D kenarına ihtiyacımız var. Çünkü Pisagor yapmaya kalkışsam bir dik kenarı bilmiyorum. O zaman onu da şuradaki sol taraftaki dik üçgenden bularak yerine yazacağım. Onu bulduktan sonra da tekrar bir daha Pisagor yaparak sağdaki üçgenden de x'i çekeceğiz. Şimdi ben buraya da başka bir harf vereyim. Önce buradan y'yi bulacağız. Bu üçgende Pisagor teoremini uyguladığımızda altının karesi artı y'nin karesi eşittir.
altı kök ikinin karesi de otuz altı çarpı ikiden yetmiş ikiye eşit olduğu için yetmiş iki yazdık. Y'nin karesi yetmiş ikiden otuz altı çıkarsa otuz altı çıkar. Buradan da y eşittir altı bulmuş oluruz. Bu dik kenar yani A D altı birim geldi. Şimdi bu dik üçgendeki altı, sekiz, on üçgenini kullanarak da x'in on birim olduğunu bulmuş oluyoruz. Devam edelim. yüz seksen üçüncü soruda da bize yine bir üçgen vermiş, dik üçgen. B D'nin değeri altı birim, A D'nin değeri on birim ve D C'nin değeri dokuz birim olduğuna göre x'in kaç birim olduğu soruluyor. Hemen altı, sekiz, on üçgeni kullanarak A B kenarına sekiz birim yazdık. Bunu yazdıktan sonra da büyük üçgende e, Pisagor bağıntısı yaparak e, şimdi kenarlarına bir bakalım. Burası sekiz birim çıktı. E, bunun toplamı da on beş birim çıktı. sekiz, on beş, on yedi üçgeni geldi bakın karşımıza. O zaman x'in de on yedi birim olduğu bulunmuş olur. Şimdi yeni sorumuzda da A B C üçgeninde A D'nin D C'ye eşit olduğu bilgisi verilmiş. üç birimle dört birim şekil üzerinde de gösterilmiş. Buna göre x'in kaç birim olduğu soruluyor. Hemen üç, dört, beş üçgeninden A D'nin beş birim olduğunu yazıyoruz. A D beş ise o zaman D C de ona eşit olduğu için orası da beş gelmiş oluyor. Şimdi bakıyorum burası üç birim, burası toplam dokuz birim olmuş oldu. Şöyle ikisini topladığımızda. O zaman bildiğim bir üçgen yok burada bakın. Özel bir üçgen yok. Hemen karesini alacağım iki dik kenarın. üçün karesi dokuz, dokuzun karesi de seksen bir eşittir x kare diyeceğim. Buradan x'in karesini eşittir doksan bulmuş olduk. doksanda dokuz çarpı on diye çarpanlarını ayırırsanız x'in değerini üç kök on birim bulmuş olursunuz. Sonraki sorumuzda iki tane dik açı verilmiş bize. Ee, bir dörtgen verilmiş. Dörtgenin içinde A B kenarı beş birim, A D kenarı on iki birim ve C D kenarı bir birim denmiş. B C'nin yani şuradaki x dersek buranın kaç birim olduğu soruluyor bize. Şimdi biz B ile D parçasını, B ile D uzunluğunu birleştirerek buradan iki tane dik üçgen elde edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunları birleştirdikten sonra iki tane farklı e, dik üçgen oluşturmuş olduk. Bu iki dik üçgenin de kenarları arasında Pisagor bağıntısı yapacağım. beş, on iki, on üç üçgeninden hemen B D'yi on üç birim bulmuş olduk. Tekrar aşağıdaki üçgende de başka bir özel üçgen olmadığı için Pisagor bağıntısı yapacağım. X'in karesi ile birin karesi yani dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün yani on üçün karesine eşittir diyoruz. Buradan x kare eşittir yüz altmış dokuzdan biri çıkartıyoruz. yüz altmış sekiz geliyor cevabımız. Onu da dört çarpı kırk iki diye yazacak olsak, çarpanlara ayıracak olursak o da iki kök kırk iki olarak gelecek bizim karşımıza.
Şimdiki soru da basamak sorusu. A, B, C, B, C, C, D, D, E ve E, F birbirlerine dik olacak şekilde çizildikten sonra diyor. Buralara birimlerinde yazmış zaten soruda verilen şekliyle. A ile F noktaları arasındaki uzaklık en kısa kaç birimdir demiş. En kısa uzaklığı sorarlarsa çocuklar bu iki noktayı doğrusal bir şekilde birleştirmeniz gerekiyor. Bunları doğrusal bir şekilde şöyle birleştirdim. O zaman bana sorulan yer burası olmuş oluyor. Şimdi bunu bulabilmem için benim bu şekli biraz e, değiştirmem gerekiyor. Yani tamamlamam gerekiyor. Şu A B'yi uzattım. Sonra F'den de ona bir dik indirdim şöyle yukarıya doğru. Oraya da doksan derece yazdık. Burada bir dik üçgen oluşturdum yani. Şimdi bu dik üçgenin kenarlarını bulmaya odaklanıyorum kendime. Şurası sekiz birimse bunu da aşağı doğru indirdiğimde şöyle indirelim daha güzel gözüksün. Şurası dört ise şurası da dörttür. O zaman sekiz ile dördün toplamı burası on iki birim olmuş oldu. Burası beş ise burası dikdörtgen olduğu için burada beştir. sekiz ile beşin toplamı buraya da on üç birim yazdık. Ve dolayısıyla şuraya K e, noktası dersek eğer A K on altı, K F'de on iki birim çıkmış oldu. O zaman on iki, on altı, yirmi üçgeninden de x'in e, yirmi birim olduğu geliyor karşımıza. yüz seksen yedinci örneğimizde yine bir dik üçgenin içine A D B D'ye dik olacak şekilde yine bir üçgen çizilmiş. Ee, bizim bu üçgende x uzunluğunun ne olacağını soruyor. Ee, değerleri de zaten şekil üzerinde vermiş bize gördüğünüz gibi. Ee, şimdi biz bunu hesaplarken e, kendimize bir e, üçgen seçelim önce. Şu büyük üçgene bakacak olursanız ilk önce e, yüz yirmi on ikinin on katı, yüz elli on beşin on katına eşit. O zaman dokuz, on iki, on beş üçgeni olacağı için burası burada dokuzun on katına eşit olacak. Dolayısıyla burasını doksan bulmuş olacağız. Şimdi yetmiş iki ya üçün bir katı olacak ya önce onu deniyorum çocuklar. Bakın doksanın karesi eşittir yetmiş ikinin karesi artı x'in karesi derseniz işler çok büyür. yetmiş ikinin karesiyle falan uğraşmış olursunuz. Önce özel üçgen var mı kontrol edelim. yetmiş iki ya üçün bir katı olacak ya dördün bir katı olacak. dört ile başlayacağım ben. dördün on sekiz katı yetmiş ikiye eşit. Ya da üçün ne katı yetmiş ikiye eşit? Ee, üçe bölersek üç kere iki altı. yirmi dört katı eşit. Ya bu olacak cevabımız ya bu olacak. İkisini de deneyeceğim. Bundan çıkmazsa öbürüne geçeceğim. Şimdi bu bir kenarda dursun. dördün on sekiz katıymış. O zaman bu da beşin on sekiz katına eşit. beş çarpı on sekiz diye yazabiliriz bunu da. Dolayısıyla üç, dört, beş üçgeni geldi bakın karşımıza. Bura dördün bir katı, bura beşin bir katı, bu da üçün bir katı olacak. Ama kaç katı olacak? Bunu ikisini on sekiz ile çarptığım için bu da üçün on sekiz katına eşit olacak. Yani o da elli dört birim çıkacak çocuklar.
Diğerine bakmamıza gerek kalmadı. Bu uymasaydı eğer, bunu on beşin katı yazdığımda şu on sekiz ile on sekiz aynı çıkmasaydı hemen diğerine geçecektim, onu deneyecektim. O da çıkmazsa artık yapacak bir şey yok. Pisagor yapacaksınız. Şimdi yüz seksen sekizinci soruda da e, dik inme var. Burada bir dik üçgen var. Ayrıca E F'yi dik indirmiş ve iki eşit parçaya bölmüş. Bu çok önemli bizim için geometri sorularında. Eğer bir dikme indiği kenarı iki eşit parçaya bölüyorsa orada ikizkenar üçgen vardır çocuklar. B ile E'yi birleştirdiğimizde hatırlıyorsunuz değil mi? Bunu kenar açı teoremlerinde de, açı kenar teoremlerinde de yapmıştık. Ee, aynı şeyi burada da yapıyoruz. İkiz kenarı gördüğüm anda burası on beş on beş hemen e, yazıyorum. Buradan sonra da şuradaki dik üçgene odaklanırsak eğer dokuz on iki on beş üçgeninden x kenarının on iki birim olduğu geliyor karşımıza. yüz seksen dokuzuncu soruyu herhalde herkes ilk görüşte hemen nasıl yapacağını anlamıştır. Aşağıdan başlayıp yukarıya doğru x'e doğru kenarları bula bula Pisagor teoremi yaparak x kenarını bulmaya çalışacağız. İlk önce altı sekiz on üçgenimiz var. Hiç Pisagor'a da gerek kalmadı. Özel bir üçgen olduğu için A C'yi on bulmuş olduk. İkincisinde Pisagor yapmam lazım çünkü özel bir üçgen yok burada. Buraya A diyelim. A'nın karesi, hipotenüsün karesi, kök yirmi birin karesinden, karesiyle onun karesini topluyorum. Buradan A'nın karesi, buradan yüz ve yirmi bir geldi. Toplam yüz yirmi bir oldu. Dolayısıyla A da on bire eşit olmuş oldu çocuklar. Şimdi onu bulduktan sonra da şu üçgende bir daha Pisagor teoremi yapacağım. X'in karesi eşittir dördün karesi on altı, on birin karesi de yüz yirmi bire eşit. Buradan da x kare eşittir yüz otuz yedi geldi. X'i de yalnız başına bırakırsak kök yüz otuz yedi birim bulmuş oluruz x'i. Şimdi geldik özel üçgenlere. Özel dik üçgenlerin ilki otuz altmış doksan üçgeni. Bu otuz altmış doksan üçgeni demin kenarları özel olan üçgenler vardı. Şimdi de açıları e, özel olan üçgenlerimizi görmeye başladık. otuz altmış doksan üçgenini bize eşkenar üçgen e, veriyor kenarlarını. Hemen bir eşkenar üçgen çizerek buradan yüksekliği çizip dik üçgenden oradan da otuz altmışın karşısının ne, nasıl bir orana sahip olduğunu söylemiş olacağız. Şimdi bu bir eşkenar üçgen olduğuna göre eşkenar üçgeni çizdik ve dik indirdim. Bunu biliyoruz ki hem kenar ortay hem de açıortay olması gerekiyor eşkenar üçgen olduğu için bu dikmenin. Dolayısıyla otuz otuz böldü burayı. Taban açımız altmış dereceydi, onu yazdık. Hemen bu üçgende bakıyorum. Bir kenara iki A dersem eğer bunu da A A parçalamış olacağım. Çünkü burada eşkenar olduğu için iki A olması gerekiyor.
Şimdi burası iki A ise burası A ise Pisagor teoremi yaparak şuraya x diyelim mesela. X'in karesi eşittir. Pardon, x'in karesiyle artı diğer dik kenarın karesi eşittir. iki a'nın karesinden dört a kare geldi. Bunu da karşıya atarsanız x'in karesi üç a kareye eşit oldu. X'i de tek başına bırakırsanız kök üç a bulmuş olursunuz. Yani x'in değeri de kök üç a. Önce bunları buluyoruz. Bunları bulduktan sonra bakıyorum ki otuzun karşısına yazdığım kenar hipotenüsün yarısı olmak zorunda. Çünkü burayı iki eşit parçaya bölmüştük ya, o yüzden. O zaman otuzun karşısına hemen hipotenüsün yarısını yazabilirim otuz altmış doksan üçgeni gördüğümde. altmışın karşısına da A'nın kök üç ile çarpımını yazıyoruz gördüğünüz gibi. Eğer altmışın karşısını biliyorsam, otuzun karşısını bulmaya çalışıyorsam da o zaman kök üçe bölerek A kök üçü, yani buradaki sayıyı kök üçe bölerek otuzun karşısını bulabiliyoruz. Şöyle bir daha size şekil çizeceğim. Lütfen bunu en kısa zamanda ezberlemeye çalışın. Çünkü hep eşkenar üçgen çizerek bunu hatırlamamız biraz zamanımızı e, kısaltabilir, e, uzatabilir daha doğrusu soru, soru çözerken. E, mutlaka bunu otuz altmış doksan olarak ezberlemeniz gerekiyor. Zaten soru çöze çöze bunları e, hızlı bir şekilde hatırlayacaksınız diye umuyorum. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı, altmışın karşısı da otuzun karşısını kök üç ile çarptığım sayıya eşit diyorum. Bunu unutmuyoruz çocuklar. Zaten bu da eşkenar üçgenden geliyordu. Nasıl olduğunu gösterdim. Hatırlamazsanız buradan tabii ki de faydalanabilirsiniz. Şimdi yüz doksanıncı örneğimizde çok güzel bir soru var. Bir dik üçgen, o dik üçgenin bu açısı buradan açıortay çizildiğinde bunlara eşitse eğer, burada mutlaka otuz altmış doksan üçgeni var çocuklar. Mesela buraya isimlerini, isimlerini yazalım. Hepsine A açısı yazalım. Şimdi iki A ile A'nın toplamı ne eşit olacak? üç A eşittir doksan olduğu için bu açı. Onun da doksan olması lazım. Toplam yüz seksen olabilmesi için. Buradan A'yı otuz derece buluyoruz. Hem de bakın çok güzel bir soru bu. Hem burası otuz altmış doksan üçgeni oldu. Bunların yerine de otuz yazalım. Hem de burası otuz altmış doksan üçgeni oldu gördüğünüz gibi. İki tane otuz altmış doksan üçgeni var. Bir burada bir de büyük üçgende. Önce küçük üçgende otuz altmış doksan üçgenine göre kenar uzunluklarımızı bulalım. B D otuzun karşısı. otuzun karşısı bunun yarısından altı kök üçe eşit. altmışın karşısı da bunu kök üç ile çarparsam üç kere altı on sekize eşit olmuş olacak. Dolayısıyla birinci parçamızdan iki tane uzunluk bulmuş olduk. Birinci üçgenimizden bunu bulduk. Şimdi onu bırakıyorum. Tekrar büyük üçgene geçiyorum. Büyük üçgende de yine otuzun karşısı eğer on sekiz ise o zaman hipotenüsün otuz altı olması gerekiyor. Çünkü bunun yarısını yazdığım için x'in de bunun iki katına, yani otuz altıya eşit olması gerekiyor. X eşittir otuz altı birimdir.
Gelelim diğer özel dik üçgenimize, kırk beş kırk beş doksanlık açıları özel olan dik üçgenimize. Burada da bir kenarımız A, bir kenarımız A olmak üzere kırk beş kırk beş kırk beşlik bir dik üçgen görüyorsunuz. Hemen A'yı kök iki ile çarparsam gördüğünüz gibi hipotenüsü bulmuş oluyorum. Bunu şöyle uzun uzun Pisagor'da yapabilirsiniz. A kare artı A kare eşittir A C'nin karesi dersek eğer iki tane A kare eşittir A C kare yapmış oldu. Şunlar uzunluk. Buradan A C'nin değerini de iki dışarıya çıkamıyor ama A'yı dışarıya çıkarıyoruz. Kök iki A'ya eşit olmuş oldu ya da A kök ikiye aynı şey demek zaten. Bir kenarı kök iki ile çarparsam hipotenüsü ya da hipotenüsü kök ikiye bölersem dik kenarlardan birini bulabiliyorum. Şimdi yüz doksan birinci soruda hem kırk beş hem de otuz derece var. Demek ki o ilk başta gördüğüm iki tane üçgen de mevcut bu soru içinde. Hemen A noktasından tabana bir dik indirerek hem otuz altmış doksan üçgeni elde ediyorum hem de kırk beş kırk beşlik bir üçgen elde ediyorum. İki tane farklı üçgen buldum. Birincisinden sağ taraftakinden otuzun karşısına altının yarısı olan üçü yazarak hemen buradaki A H uzunluğunu bulmuş olduk. H diyelim buraya da. O zaman burada üç birimse eğer kırk beş kırk beş ikizkenar üçgen olduğu için buraya da üç birim yazdım. X'in değerini de üç, üç, eğer kenarlarımız üç, üç ise onu kök iki ile çarparak diğer dik kenarı bulmuş oluyoruz. üç kök iki birim gelmiş oldu cevabımız. Bu soruda da daha önce öğrendiğimiz bir bilgi mevcut. Hemen şu üçü, üçü ve üçü gördüğümüz anda burada bir muhteşem üçlü olduğunu anlamanız gerekiyor. Muhteşem üçlü var. E varsa ne işime yarayacak? E muhteşem üçlü nerede olur çocuklar? Biraz düşünelim. Muhteşem üçlü dik üçgende oluyordu, hatırladık değil mi? Burası doksan olmak zorunda. Muhteşem üçlü varsa doksan. doksan varsa muhteşem üçlü. Bunlar doksanda olmak zorunda. E, muhteşem üçlü kuralı. Onu yazdıktan sonra e, burası doksan ise o zaman burası kırk beş kırk beşlik e, ikizkenar dik üçgene dönüşmüş oldu. Yani hipotenüsümüz altıymış. O zaman ben dik kenarı nasıl buluyordum? altıyı kök ikiye bölersem de dik kenarın birini buluyorum. O zaman x'in değeri altı kök iki bölü ikiden paydayı kök ikiden kurtarırsam üç kök ikiye eşit çıkmış oldu. X'in yerine üç kök iki yazalım bakın. E, ve kontrol edelim. Bunu kök iki ile çarparsam üç çarpı ikiden evet altıyı buluyorum. Doğru yapmışız.
Şimdi yüz doksan üçüncü soru da yine bir önceki soru gibi ama burada tabanda bir tane açı biliniyor. Diğer açı bilinmiyor. O açı bilinmiyor ama soruyu çözebileceğiz mi bakalım. Aynı yöntemi tekrar deneyelim. A'dan bir dik indirdim. O zaman otuzun karşısı hemen altının yarısından üç oldu. E, altmışın karşısını nasıl buluyordum? Bunu kök üç ile çarparak buluyordum. O zaman burada üç kök üç oldu. E, üç kök üç olabilmesi, e, olması demek bunun tamamını beş kök üçe eşitlemek için buraya da iki kök üç yazmam demek anlamına geliyor. Hemen burada bir Pisagor yapacağım çünkü bir özel üçgen çıkmadı. X'in karesi, hipotenüsün karesi, üçün karesi dokuz ile iki kök üçün karesi on ikinin toplamı olmuş olacak. X kare yirmi birden x'i de kök içinde yirmi bir birim bulmuş oluyoruz çocuklar. Şimdi yüz doksan dördüncü soru çok önemli bir soru. Şurası geniş açı olan sorularda nasıl bir teknik yapacağız? Onu e, bulmak için size göstereceğim. Diğer şu x kenarını bulmak için. E, eğer burası geniş açıysa bu x kenarını bulmak için e, özel bir çizim yapacağız soru üzerinde. Ama ondan önce şöyle söyleyeyim. Geniş açımız eğer bir açısı genişse üçgenin ve bu geniş açı yüz otuz beş olabilir, yüz yirmi olabilir ya da yüz elli olabilir. Her şeyde olamaz. Çünkü yüz otuz beşi yüz seksene tamamlayan açı kırk beş olduğu için benim işime yarıyor. yüz yirmiyi kırk beşe tamamlayan açı altmış olduğu için benim işime yarıyor. Bakın bunlar hep özel açılar. yüz elli derecede onu bütünleyen açının otuz derece olmasından dolayı benim işime yarıyor. Şu üç açı varsa eğer geniş açının e, üçgende yapacağımız şey şu olacak. Şimdi üçgeni B A kenarından ya bu tarafa doğru e, uzatıp C'den oraya dikindireceğim. Ya da A C kenarını bu tarafa doğru uzatıp B'den buraya dikindireceğim uzattığım doğruya. Her ikisinden de e, denemek zorundasınız. Hangisinden sonuç çıkacağını ben de şu anda bilemem. E, birinden mutlaka sorunun cevabı gelecek ama hangisinden sizin e, şansınıza, eğer bir çık-, yola çıktığınız üçgenden sonuca ulaşamıyorsanız onu hemen iptal edip diğer tarafa denemeniz gerekiyor. Mesela burada yediden yola çıkayım. Şuraya kırk beş derece yazdım. Buraya da kırk beş derece yazdım. kırk beş kırk beş ikizkenar dik üçgen geldi. Tamam, e, hipotenüsü yedi ise yediyi kök ikiye böleceğim ama yedi bölü kök ikiden işte yedi kök iki bölü iki gelecek. Bunlarla uğraşmak benim işime gelmiyor. O yüzden bunu iptal ettim. Diğer tarafa doğru uzattığıma bakayım. Buna da kırk beş derece dedik. E, kırk beş derece, bakın bu da kırk beş oldu. Bu da ikizkenar bir üçgen. E, dolayısıyla bunun hipotenüsü beş kök iki olduğu için ben kenarları hemen beş beş yazabiliyorum. Bakın buradan çözüm çok daha kolay geldi. Şimdi uzattığım zaman şu beş ile yedinin toplamı, uzattığım kenar on iki birim geldi. Şöyle çıkaralım yazalım.
Bu kenarda beş birim geldi. Ne üçgenimiz vardı bizim hatırlayalım. beş, on iki, evet on üç üçgenimiz vardı. beş, on iki, on üç birimden on iki, beş, on iki, on üç üçgeninden x'in on iki, on üç birim olduğunu bulmuş oluyoruz. Şimdi yüz doksan beşinci soruda yine bakın burası geniş açı ve demin benim yazdığım açılardan birisi var. Demek ki ben de bunu aynı şekilde çözeceğim. Bunu ya bu tarafa doğru uzatıp dikindiriyoruz ya da bu tarafa doğru çıkarıp dikindiriyoruz. Biriyle başlayacağım. Yola çıktığım şey beni götürmezse cevaba hemen değiştiriyorum dediğim gibi. Dikindirdim. O zaman yüz yirmiden burası altmış, burası da otuz oldu. Hemen otuzun karşısına hipotenüs dört olduğu için ikiyi yazdık. altmışın karşısına da ikinin kök üç katıydı. Kök iki kök üç yazdık. Bunu yazdıktan sonra çıkan büyük üçgende de Pisagor yaparak x'i bulmaya çalışacağım. O zaman x'in karesi, hipotenüsün karesi dört çarpı iki kök üçün karesiyle direkt yazalım önce. iki kök üçün karesi artı sekiz ile ikinin toplamı da bunun tamamını alacağız. onun karesi olmuş oldu. X kare eşittir on iki artı yüzden x'in karesi yüz on iki gelmiş oldu. O zaman yüz on ikide on altı çarpı yedi olduğu için x de dört kök yedi birim gelmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi yüz doksan altıncı sorumuzun bir benzerini daha önce sorularda çözdük hatırlarsanız. İki tane doksan derece vardı. Biz buradan D ile B'yi birleştirdik. İki kere Pisagor yapmıştık hatırlarsanız. Ama burada o çözüm bizim için hiçbir işe yaramayacak. Çünkü tamam bir tane Pisagor yaptım. Buradan D B'yi buldum. Ama D B'yi biliyorum. A B'yi bilmediğim için tekrar X'i de bulamayacağım demektir. Bence bu e, soruyu başka bir yöntemle çözeceğiz. Hemen buradan soruyu şuraya bir geçiş yapıyorum. Çünkü soruyu çözmek için yukarıya bir çizim yapmam lazım. Oraya sığmayacak. Buraya doksan doksan yazdık. altı birim x birim. Şurası altmış derece oldu. Buraya da dört kök üç yazdık. Şimdi ben buradaki üçgeni şöyle yukarıya doğru doğrusal bir şekilde uzatarak, bunun da bu tarafa doğru uzatarak e, bir üçgene tamamlıyorum. Şimdi o üçgende baktık doksan derece ve altmış derece var zaten. Hemen şuranın da otuz derece olması gerektiğini bulmuş oluyorum. E bir doksan da burada varsa de yine otuz altmış doksan üçgeni geldi bakın. Bir sürü otuz altmış üçgeni var, iki tane daha doğrusu. Hemen buradan kenarlarımızı başlayalım bulmaya. otuzun karşısına altı yazılmışsa benim de doksanın karşısına yani hipotenüse ne yazmam lazım? on iki yazmam lazım. Bunun iki katı. Dolayısıyla altmışın karşısına da altının kök üç katını yazmam lazım. Buraya da altı kök üç yazdık. Şimdi burası da o zaman hesapladığımızda altı kök üç ile dört kök üçü topladım. on kök üç olmuş oldu. Tekrar büyük üçgene odaklanıp Buradaki üçgende otuzun karşısı hipotenüsün yarısından beş kök üçü hemen yazıyorum, buluyorum. altmışın karşısına da, yani bu uzunluğa da beş kök üçü kök üç ile çarparak bulduğumu yazıyorum. beş kök üçü de kök üç ile yazar, e, çarparsanız çocuklar beş kere üçten on beş bulmuş olacağız. Dolayısıyla tamamını on beş bulduk. Tepede de on iki birim vardı buraya kadar olan uzaklık. O zaman x'in değeri de üç birim gelmiş oluyor çocuklar. Cevabımız üç birim. yüz doksan yedinci soruda da bir açıortay var gördüğünüz gibi. Daha önce açıortayın kurallarını da öğrenmiştik. Burada da bir, e, onunla ilgili bir tane kuralı bilmemiz gerekiyor. Ben hatırlatacağım size. Şimdi kırk beş derece ile otuz derece verilmiş. altı kök iki birimi de biliyorum. B D'nin kaç birim olduğunu sormuş bize. Şimdi ben otuzu görünce hemen zaten bir otuz altmış doksanı e, kullanmak için buraya bir dik indiriyorum. E, kırk beşi de görünce o zaman buradan da buraya bir dik indiriyorum. Buradan da ikizkenar kırk beş kırk beşlik üçgen gelecek. Peki ben buradan şu dikmeyi bulabilir miyim? Bulurum. Nasıl bulurum? otuzun karşısı altı kök ikinin yarısı olan üç kök ikiye eşit. Onu hemen yazdık. Sonra biliyorum ki açıortay üzerinde bir nokta seçip kollara dikmeler indirirsem o dikmelerin uzunlukları da birbirine eşit olmak zorunda. Yani bu da bunlara eşit olmak zorunda. Dolayısıyla bura üç kök iki ise hemen bu tarafa geçtim. Oranın da üç kök iki olması lazım ve buraya da üç kök iki yazıyoruz. Hemen kırk beş kırk beş doksan üçgeninden dolayı da e, kenarı kök iki ile çarpınca hipotenüsü buluyordum. Orayı da altı birim bulmuş oluyoruz. üç kök ikiyi kök iki ile çarparsanız çarpı kök iki, iki ile üçün çarpımından altı birim gelmiş olacak x değeri. Şimdiki sorumuzda eşlik sorusu çocuklar. Hemen nereden anladım eşlik sorusu olduğunu? Şuradan anladım. Üç kenarı da bakın birbirine eşit. Bir çizgi var, iki çizgi var, dört var. Bir çizgi var, iki çizgi var, dört var. Dolayısıyla bu kenar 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 teoremine göre iki üçgen birbirine eş. Eş üçgenlerde peki ne özellik vardı? Eşit kenarların karşısında eşit açılar, aynı açılar olmak zorundaydı. O zaman burada tek çizginin karşısında altmış derece görüyorsam hemen buradaki tek çizginin karşısına da altmış dereceyi ben yazıyorum. Sonra bakıyoruz burada dördün karşısına otuz derece yazmışlar. O zaman ben de buradaki dördün karşısına otuz dereceyi yazıyorum. Ve altmış otuzdan dolayı A açısında doksan derece buluyoruz. Burada da D açısı doksan derece geliyor. Dolayısıyla bizim soru otuz altmış doksan üçgenine dönüştü. Bize B C'yi sormuş. Hemen B C'yi bulmak için, yani hipotenüsü bulmak için otuzun karşısındaki kenarı iki ile çarpıyorum. O zaman dört çarpı ikiden sekiz birim gelmiş oluyor cevabımız.
Evet, böylece birinci videomuzun sorularını bitirmiş olduk dik üçgenle ilgili. Bundan sonraki videomuzda da dik üçgen ikide de yine size e, özel dik üçgenleri anlatmaya devam edeceğim. E, üçgenler on beş adlı videomuzu da hemen arkasından izlemeyi unutmayalım. Hoşça kalın. Herkes kendine iyi baksın. İyi çalışmalar diliyorum.